Merhaba Atlas Gayrimenkul izleyicileri, sevgili takipçilerimiz, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün nereye geldim? Bugün Dereköy Mahallesi'ne geldim. Balıkesir'in Gönen ilçesi Dereköy Mahallesi'ne geldik. Dereköy Mahallesi Gönen'e yaklaşık altı kilometre uzaklıkta bir mahalle. Ee, burada bir bin dokuz yüz metrekare direkt hepsi arsa vasfında bir yerimiz var, arsamız var. bin dokuz yüz metrekare toplamda alana sahip bir arsamız var. İçerisinde zeytin ağaçları mevcut. Biraz meyilli bir bölgede, yani meyilli, meyilimiz var. Zaten birazdan içten de göstereceğim. Drone'la resimlerini çektik, gösterdik. Bulunduğumuz alan direkt ana asfalt yolu. Aracımızla çok rahatlıkla gelebileceğiniz bir yer. Yani e, binek araçla çok rahatlıkla gelebilirsiniz buraya. Direkt asfalt yolu zaten görmüş olduğunuz gibi. E, herhangi bir sıkıntısı yok o yönde. E, şöyle biraz e, arsamızın bulunduğu konumu biraz göstermek istiyorum sizlere. Yani yüksek rakımdayız. Oksijeni bol olan bir alan burası. Görüyorsunuz yani aşağısı, yani burası sınırları aşağıdan itibaren arsamızın sınırları oluyor. İçerisinde de görmüş olduğunuz gibi zeytin ağaçlarımız mevcut bakın. Yani yetişkin zeytin ağaçlarımız var. Nektar ağacı var, görüyorum buradan. Şeftali ağaçları var. Kiraz ağaçları var. Ee, şimdi birazdan tabii aşağıya doğru da ineceğim. Drone'la zaten sizlere göstermeye çalıştım bölgeyi. Şöyle biraz aşağı doğru inelim. Evet, e, burasıyla alakalı şunu da söyleyeyim. yüzde kırk imar var bu bölgede. Yani şu an arsamızda direkt teyit ettirip sizlere aktarıyorum bilgiyi. E, bin dokuz yüz metrekarenin yüzde kırkına direkt betonarme yapı yapabilirsiniz. Ondan yana sıkıntı yok. yedi buçuk metreyi aşmayacak şekilde. Yani bu da yaklaşık iki kata falan tekamül ediyor. yüzde kırkına direkt betonarme yapınızı yapabilirsiniz. Bakın bu açıdan tekrar göstereceğim sizlere arsamızı. Ağaçlarımız, e, zeytin ağaçlarımız yetişkin. Şimdi birazcık içine doğru gireyim.
Evet değerli izleyicilerimiz, e, sevgili takipçilerimiz, size aşağıdan da göstermeye çalıştık. Drone görüntüleriyle de göstermeye çalıştım. E, toparlayacak olursam tekrar altını çizerek söylüyorum. bin dokuz yüz metrekare bir arsamız, Dereköy mahallesindeyiz. bin dokuz yüz metrekare, bunun yüzde kırkı imarlı. İki kat imar veriyor burayı. Yani yedi buçuk metreyi geçemezsin diye söylüyorlar. E, konut imarını direkt, yani betonarme yapıyı buraya yapabilirsiniz. yüzde kırkına, yani bin dokuz yüz metrekarenin yüzde kırkına imar açık. E dediğim gibi en son Gönen'e e, yaklaşık altı kilometre uzaklıktayız. E, az kış aracınızla çok rahat gelebilirsiniz. Sadece buranın ufak bir maili var. O maili de tabii buraya konut yapacak insan tabii ki de bu problemi çözecektir. Yani çok basit bir olay bu. Manzarası harika. Oksijeni bol bir yer. Yani yüksek rakımdayız. E, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomu burada sonlandırıyorum. Videomuzu beğenmeyi ve yorumlarınızı eksik etmeyin diyorum. İyi seyirler diliyorum. Teşekkürler.